Biz her türlü, her alanda, her zaman iddiaya açığız.
Bir sol ayak söylesene.
Abi hadi ne zaman ya?
Buradan meydan okuyorum.
Yani en çok konuşan, en yüksek sesle konuşan elendi Serhat. İlk başlattı çünkü o, biliyorsunuz, hatırlarsanız. Ee, iyi takım tabii Erman, Ömer. Ee, bileğin hakkıyla yendiler. Ama e, ikinci maç o kadar zor olmayacak. Tabii ki önce biz bu maçı geçmemiz gerekiyor Nihat'lara karşı. Bizim amacımız yani ne kadar çok süre oynarsak o kadar çok yorgunluk hisseder karşı takım. Ona göre avantaj sağlamak istiyoruz.
Rakip çok zorlu, baksana Ümit. Ümit abi var. Adam dört tane üstte şampiyonluk var yani. Ekürüsü de çok iyi Evren. Geçen gün masa tenisinde futbol topuyla oynadıkları videoyu izledim. Eğer onu sahaya yansıtırlarsa işimiz çok zor. Ama bazen sürprizler kazanır. Elimizden geleni yapacağız. Yılmak yok.
Ben üzgünüm. Niye üzgünüm diye sorarsan, Nutspor'da canlı yayında iddialaşmıştık Serhat Akın'la. Dedik ki er meydanı ama stüdyoda konuşmak gibi olmuyor demek ki. Biz de iddialıyız. Ben şampiyon olacağımızı düşünüyorum. Yaşayalım, görelim. İddialıyız.
E, bu maçı kazanır mısınız abi? Ne diyorsunuz Nihat abiler?
Kazanırız. iki sıfır kazanacağız.
Finalde Erman abileri yenme şansınız.
iki bir yeneceğiz.
Benim rakibim şu anda Evren Gözde, Ümit Davala. Onları yeneceğiz Nihat Kahveci ile birlikte. Ardından da Rakibimizin kim olacağı çok önemli değil. Kupa bizim olacak. Şu gördüğünüz kupayı, winner kupasını kazanacağız. Müzemize götüreceğiz Allah'ın izniyle. Diğer maç beni ilgilendirmiyor Eren. Kendine iyi bak kardeşim benim.
Bir tarafta Ümit Davala, Evren Göz, diğer tarafta Hakan Gündoğar, Nihat Kahveci. Nefes kesen bir maç bizleri bekliyor. Beyaz takımın finaldeki rakibi kim olacak? Kırmızı takım mı, siyah takım mı? Hayli iddialı demeçler vardı maç öncesinde. Üç pası yapıyor siyah takım ve Hakan'ın kafası rakip yarı alanı bulmuyor. Maçın ilk sayısı kırmızı takımın. Üçüncü pasta Nihat topu şık bir şekilde sağ ayağının altıyla rakip yarı alana geçirdi. Skor bir bire geldi.
Bravo.
Ümit Davala, Fatih Terim'in teknik heyetinde olduğu yıllardan hayli antrenmanlı.
Çok kötü düştü. iki bir.
Bilindiği gibi Fatih Terim ayak tenisine bayılır. Ekibiyle birlikte, futbolcularla her hafta mutlaka iddialı maçlara imza atardı. Bu gelenek milli takımda da sürdü. Ümit Davala idmanlı, maçın favorisi kırmızı takım, siyah takım da maç öncesinde bunu kabullenen cümleler kurmuştu. üç iki kırmızıların üstünlüğü var. Ümit rakip yarı alana geçirdi. Hakan karşıladı. Nihat ikinci pasta içeriği gördü.
At oraya. Gel geri gel. Çok iyi.
Evren'in vuruşu filede kalıyor. üç üç eşitlik var. Servis, her servisten sonra ilk karşılamada üç pas yapmak zorunlu ayak tenisinde. Bu top çıkıyor. Nihat iyi bir pas aldı ama Evren karşılıyor. Hakan. Ümit Davala'nın kafası. Hakan topu kontrol edemiyor. Nihat üzgün. Fark iki sayı. Nihat'ın kafasında aslında iyi bir refleks gösterdi Evren. Fakat Ümit'in vuruşu fileye takıldı. Fark bir sayıya iniyor.
Tavanı patladı abi. Hocanın bir tane daha ayakkabısı var. Getirsene de içeride hemen.
Evet, bir sorun yaşandı.
Ümit Davala'nın ayakkabısında bir problem var, bir açılma var. Ümit Davala ayakkabı değiştiriyor. beş dört kırmızılar önde. Ümit Davala ve Evren Göz ikilisi geride bıraktığımız sezon Galatasaray fanzinde her hafta sarı kırmızıları değerlendirdi. Hakan Gündoğar'la Nihat Kahveci ise Beşiktaş fanzinde siyah beyazlı camia ve futbol takımı ile ilgili analizlerde bulundu.
Dokun geçsin.
Şimdi kozlar sahada paylaşılıyor. Nihat golün her türünü attı kariyerinde. La Liga'da destan yazdı, milli takımla tarih yazdı. Ümit Davala milli takımla başarıdan başarıya koştu. Serie A'da ve Bundesliga'da forma giydi. Avrupa'nın önemli takımlarının formalarını terletti. Milan ve Werder Bremen. Ama tabii ki Türk futbol sever Nihat Kahveci'yi Beşiktaş formasıyla, Ümit Davala'yı da parçalı sarı kırmızılı formayla hatırlıyor. Ve top yine filede. Kırmızı takım hayli rahat, set sayısı. Bu top çıkmıyor. Siyah takım umutlanıyor. Ümit. File önünde harika bir kafa. İlk set kırmızı takımın. Erman Özgür ve Ömerhan finaldeki olası rakiplerini izliyorlar. Avantaj kırmızı takımda.
Bu kadar, <laughs> bu kadar iyi oldu.
Ayakkabı yok, şu hale bak.
Hadi hadi. Şey, serviste ortada dur.
Tamam.
Unutma, üç pas, tamam mı sen?
Tamam. Hadi onu yaparım. Hadi.
Nihat Hakan Gündoğar'a moral verdi. Zorlu bir set bekliyor hepimizi. Winner Efsaneler Turnuvası'nda yarı final mücadelesinde kırmızı takımla siyah takımın ikinci seti kırmızı takımın servisiyle başlıyor. İlk sayı siyah takımın. Siyah takım bu seti alırsa maçı üçüncü sete taşıyacak. Kırmızı takım alırsa finalde beyaz takımın rakibi olacak.
Hakan havalandırdı. Nihat karşı alana geçirdi. Ümit havalandırdı. Evren karşı alana geçirdi. Top çabuk geldi. Evren ayak içiyle Hakan'ın erişemeyeceği noktaya topu bırakıyor. Kırmızılar önde. Top içeride. Nihat. Hakan beklediği vuruşu yapamadı. üç bir. Hakan havalandırdı. Nihat yetişemedi.
Ama çok fili attın ha. Devam.
Top dışarı düşüyor. dört iki kırmızılar önde. Siyah takım bu seti alarak maçı üçüncü sete taşımak istiyor. Hakan şık karşıladı. Dönen top. Nihat. Evren karşı alana geçirdi. Muhteşem bir hareket. Nihat'ın dömi volesi sayıyı getirmeliydi ama olmuyor. Maçın en şık hareketi Nihat Kahveci'den. Klasını konuşturdu Nihat.
Beş. Beş iki. İki mi?
Nihat'ın volesi sayıyı getirmedi ama siyah takım güven tazeledi ve maça moralli devam ediyor. Ama üç sayı farkla üstünlüğünü koruyor kırmızılar. Nihat'tan darbeli bir kafe vuruşu. Ümit güçlükle karşıladı. Evren'in vuruşu. Hakan. Hakan konuşmalarındaki iddiasını sahadaki performansına yansıtamıyor.
Kaldır kaldır. Oğlum.
Hakan.
Oradan nasıl vuracak? Ben sana ne diyorum?
Nihat Kahveci sinirleniyor. Olay çığırdan çıktı.
Abi nefes alamıyor. Nefes alamıyor abi.
dokuz üç.
Kafanla ver. Sen de. Kaldır.
Ve işte moral sayısı. Buradan maç döner mi? Kırmızılar bu seti alırsa finale yükselecek. Nihat kullandı servisi. Ümit, Evren'e. Ümit zor pozisyonda kafayı vurdu. Hakan Gündoğar rakibe onuncu sayısını kazandırıyor. Set ve maç sayısı top filede finale yükselen kırmızılar oluyor.
Umduğumuzdan daha kolay geçti. Daha zor bir maç bekliyorduk.
Kaptan senin de alalım.
Ama gene de e, iyi bir müsabaka oldu. Dışarıdakiler zevk almıştır. E, Nihat kardeşim formda hala.
Yok.
Yok.
Ama bir volesi var, bir
Yok, iyi yani.
Ha bu iş takım oyunu.
volesi var.
İyi takım vardı karşımıza. Tebrik ediyorum. Hak ettiler yani. Biz de elimizden geleni yaptık, olmadı.
Vallahi böyle efsanelerle oynamak gerçekten benim adıma büyük...
Evren terlememişsin sanki biraz ama.
Ya çok yormadım kendim evet ama Nihat abi Nihat abi <laughs> daha çok daha çok o çalıştı.
Yani Ümit Davala burada kanter içinde <laughs> sen...
Hocam.
Şurada terlemeyen tek bir.
Hocam.
<laughs>
Bizim Popescu gibi Taffarel. <laughs> Cafu.
Kapat kademe.
Ama en çok Hakan terledi.
Hakan ne diyorsun?
Abi ayakkabı aramaktan terledim. Sağ olsun anahtarı unuttular içeride. Bir de şey kilidi unut kırdılar. Ayakkabısız oynadık sağ olsun.
Zevkli oldu olsun. Güzel, keyifli bir maç oldu.
Çok zevkliydi. Çok.
Winner.
Her iki takım da yorgunluklarını atıyorlar. Winner Efsaneler turnuvasında
Hadi afiyet olsun. Hadi. Yenen takımı tebrik ediyorum.
kazananlar ve kaybedenler yorgunluk atıyorlar. Kırmızı takım galibiyetin ve Winner'ın tadını çıkarıyor.
Güzel ya. Her gün maç oynayalım, dondurma yiyelim. Valla uzun bir ara sonra böyle bir ayak tenisi oynamak güzel oldu.
Onun odanın anahtarını nasıl kaybediyor? O inanılmaz bir şey abi.
Gerçekten. Rakip iyiydi zaten ya. Geçen gün ben izledim hani onların videosunu, maç önce söyledim. Teknik takımda sahaya yerleştiler, galip geldiler.
Erman zorlama fazla Arman.
Bizim Hakan'ın bir ayakkabı sorunu oldu. Işık sorunu oldu. Bazen bir tek başıma sayı almak zorunda kaldım yani.
Nihat abi senden gene birkaç çok acayip klas hareket bekledik.
Ama olsun. Yani şu ana kadarki klas hareketi yaptığımı düşünüyorum yani o voley hareketinde. Yıllar belki fizikten alıyor da yetenekten alamıyor işte, bu böyle bir şey. Skorda biraz daha yakın olsaydı daha iyi olurdu da gerekli desteği göremedik.
Form geçici, klas kalıcı.
Olsun. Benim kardeşimin canı sağ olsun.
Böyle bir şey yok abi ya.
Maç gibi kısalı.
Ayakkabısını bulamadı.
Anahtarı kaybediyor.
Işıklar. Tabii ışıklar etkiledi.
Nihat, Nihat iyi direndi be. Nihat iyi direndi. Ama Hakan'ı kötü gününde yakaladılar bana göre de.
Ama güzel bir final bekliyoruz ha vallahi. Ömer'le Erman'ın maçı da çok iyiydi Serhat'la Berkay'a karşı.
İyi. Orada tecrübe konuşuyor.
Sağ ol abi.
Gerçekten.
Baksana Ümit Davala'ya. Biz onun adamın takım arkadaşı Shevchenko lan.
Yani.
Nasıl onunla ben mücadele edeceğim?
Tabii. Şevo.
Yok abi gerek aman diyeyim abi.
Şevo, Maldini, he, Pirlo.
Ee, en iyisi Shevchenko ile oynamış. Ben Hazırız.
Erman abi yalnız e, ilk
Hazırız. Alexander Löbe.
Vallahi güzel maç olacak.
maçtan önce de aynı şeyi söylemiştiniz.
Evet.
Çok iddialı değiliz diye. Bu maçta da şimdi aynı söylemler var. Bir şampiyonluk geliyor. Ümit abi gel istersen sen cevap ver bu duruma.
Öyle. Yani iddialı değiliz, yok işte ne bileyim biz ya bakarız falan diyenlerden korkacaksınız.
İlk maç öyle demişlerdi.
E yine değiliz.
Bayağı net kazandılar. Bu maç ne olur?
Biz hiç iddialı değiliz. <laughs>
<laughs> En iddiasız biziz, öyle söylüyorum.
Favori, favori Erman zaten.
Çok da yorulmadılar ya bu arada. Biz daha fazla hırpalandık yani.
Evet, Er, şey, Evren yorulmadı, doğru söylüyor.
Evren abi yorulmadı ama Ümit
Evren, Evren.
<laughs>
abi bayağı tek başına oynamış gibi görünüyor.
üç metrekarede oynuyor Evren.
Vallahi bir şey söyleyeyim. Ben öncesinde bir röportaj vermiştim sizlere.
Evet abi. Evet abi.
Nutspor ekibine demiştim ki iki sıfırla çıkarız. Finalde de iki bir yeneriz. Bakalım doğru çıkacak.
Çok merak ediyoruz abi. Teşekkür ederiz.